Değerli konuklar, değerli basın mensupları, katılımcı firmalarımızdan Sağlamtek Havacılık Şirket Ortağı ve Teknik Müdürü Burak Sağlam'ı Boraj C R P A Anten Sistemi ve S A J G N S S Kalkanı'nın tanıtımını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Bu büyük olan. Merhabalar, ismim Burak Sağlam. Sağlamtek e, Havacılık Savunma'nın teknik müdürüyüm. E, sunumuma hoş geldiniz. E, bugün sizlere C R P A anten e, sunumunu e, yapacağım. C R P A bizim e, anti-jam ürün ailemizden ve aynı zamanda da Kalkan diye S A J Sağlamtek anti-jam kalkan ürünümüz var. E, bu ürünümüz S A J Sağlamtek antijen, e, anti, anti-jamming ürünümüz. E, T T doksan dereceden gelen jammer sinyallerini engellemekte ve aynı zamanda da C R P'de dijital olarak bunları engellemekte. Biliyorsunuz e, etrafımız jammerlarla kaplı. Jammerlarda kendi ürünlerimiz kendi kullanamamaktayız. Kullanamamamızdan dolayı e, kalkış yapmakta uçaklarımız zorlanmakta. Aynı zamanda deniz araçlarımız da zorlanmakta ve e, füze sistemlerimizde jammer'a maruz kalmakta. Biz hem fiziksel koruma sağlıyoruz hem de e, geliştirdiğimiz C R P ile anten koruması sağlıyoruz. E, birçok teste e, girdik. Savunma Sanayi Başkanlığı'yla geliştirdiğimiz üründe birçok teste girdik ve e, testlerimizde çok başarı elde ettik. E, sınır bölgelerimizde, Hakkari'de, Suriye'de, Kuzey Irak'ta, e, Ukrayna'da birçok e, testlere maruz kaldık ve bu ürünümüz e, yerden gelen e, sinyalleri engelleyerek e, normal bir C R P anten jammer source'una, yani jammer kaynağına e, bir kilometre yaklaşırken biz yirmi beş metreye kadar jammer'a yaklaşabiliyoruz. E, aynı zamanda deniz uygulamalarında da kullandık. Bu e, Kayacı'nın bir İ D A'sı, insansız deniz aracı. Bu araç normalde e, yüzmezken bizim sistemimiz sayesinde yaklaşık dört aydır yüzmekte. E, burada birçok platforma koyduk, füzeye, e, drone'a, ondan sonra kamikaze dronlarına. Bu ürün ailemizi e, koyduk. Şimdi Boraj e, ailemizden bahsedeceğim. Boraj'da bu e, mekanik korumanın yanı sıra dörtlü ve sekizli anten dizisi yaparak e, biz koruma sağlıyoruz. Bu anten dizileriyle beraber e, jammer sinyallerinin birçoğunu engelleyebildik. Mevcut e, testlerde jandarmanın tüm altyapısını kullanarak biz bunu gerçekleştirdik ve burada görüyorsunuz e, Lansmanımızda yaklaşık olarak Türkiye'nin tüm e, savunma sanayi firmalarını ve değerli e, katılımcılar katılarak e, bizim lansmanımızı gördüler. Ve biz jammer altında e, drone'u kaldırdık.
Şu an orayı izleyeceksiniz.
Burada görüyorsunuz şimdi. Üç tane büyük jammer açık.
Yusuf Bey sıkalım. Yusuf Bey. Evet, şimdi de el jammer'ını sıkıyoruz.
Bir de el jammer'ı var.
El jammer'ını sıkıyoruz.
Jammer'lar açıkken biz C R P A ailemizle
Tüm jammer'ları açtık. Şu anda el jammer'ını da sıkıyoruz. Uydu sayımız on.
burada uçuş gerçekleştirebiliyoruz.
Uydu sayımız sekiz.
Birçok platformda kullanılıyor.
Sayımız dokuz.
C R P A, anti-jam
Tamam, inebiliriz. Bekir Hocam inebilirsiniz.
ürün ailemiz. Burada aynı zamanda mekanik koruma da sağlıyoruz. Burada Boraj Mini füzeler, küçük dronlar, Boraj Slim deniz uygulamaları, Boraj V dört, ondan sonra, e, helikopterler, uçaklar, Boraj V sekizde daha büyük platformlar C R P A olarak kullanabilirsiniz. Burada mesela V sekiz ile V dördü karşılaştırdık.
Tamam, şimdi bu e, Boraj V dört ve için altında da S A J var.
Görüyorsunuz burada.
Bu alttan gelen sinyalleri kırıyor. Bu da C R P A ürünümüz.
Evet.
Ee, bu da Boraj V sekiz. Bu da kıyas olsun diye şey yaptık. Ee, bu da normal D J I'nin normal G P S'i, koruma yok.
Evet, burada D J I'de koruma yok.
Şimdi bu Boraj V dört kumandası, bu Boraj V sekiz kumandası.
Boraj V dörtte dört elemanlı ve sekiz elemanlı ürünlerimizi koyduk.
Uydu sayılarımızı alalım. Boraj V sekiz kaç?
Burada gene askerlerimizin katıldığı bir uygulama.
Boraj V dörtte on sekiz. Ee, sizin kaç D J I?
C R P A anti-jam üründe.
on yedi. Evet, şimdi ee, jammer'ları açıyoruz komutanım.
Şimdi jammer'ları açıyoruz. Jammer'ları açınca uydu bağlantımızı
Görüyorsunuz burada el jammer'ımız da var. El jammer'ını daha sonra açacağız.
bir de üstüne el jammer açacağız.
Evet.
El jammer'ını şimdi jammer'ın açılmasını bekliyor arkadaşlar.
Evet, şu an açıldı.
Şimdi jammer'lar açıldı. D J I gitti.
Şu an sıfır. Evet, D J I sıfır.
Koruma yok. Sıfır uydusu var. Ama bizim C R P A'lerimizin
Şu an on iki. Boraj V dört on iki. D J I sıfır.
on iki
V sekiz kaç?
V sekizin görüyorsunuz.
sekiz. Boraj V dört dokuz uydu.
Jammer'lar açıkken uydu sayımız devam ediyor.
Evet, buradan da görebilirsiniz. Şu an ona çıktı, toparladı.
Uydumuz devam ediyor.
Sen kaçtasın sen? Burada o V sekizde
Evet, görüyorsunuz.
on ikide siz sıfırdasınız. Şimdi el jammer'ını açalım.
Şimdi el jammer'ı açılıyor.
Evet, el jammer'ı tüm jammer'lar açıkken üzerine sıkılıyor.
El jammer'ı açıkken görüyorsunuz bağlantımız devam ediyor. Uy-, uydu bağlantımız devam ediyor.
Kaçsın? Kaçsın?
Jammer'lar açıkken komutanlarımız da orada görüyorlar burada jammer'ları.
yedi. yedi. Evet.
Bir de buna sıkalım.
Arkada C R P olarak
Sen sıfırsın zaten. D J I sıfır.
evet.
Biz kaçız hemen? Evet, V sekiz on.
Evet.
Evet, burası da yedi. Test tamamsa gördüğünüz gibi uydu sayı
Evet, bu bir başka teste geçelim. Burada da birçok C R P kullanıldı. Ee,
şu an e, C R P farklı bir firmanın. Bizim C R P Boraj V dört, Boraj V sekiz.
başka C R P'ler var. Bizim C R P'ler var. Bu da benchmark, yani karşılaştırma testi olarak düşünebilirsiniz.
E, uydu sayımız kaç? on sekiz. V dört kaç? yirmi bir.
Burada Boraj V dört C R P, Boraj V sekiz C R P ve başka firmaların C R P var.
Diğeri yirmi dört. Siz? D J I'de yirmi dört. Evet komutanım, başlatabiliriz.
Jammer'lar, jammer'lar açıkken jammer'lar
Test başlıyor. Test başlıyor abi.
başlıyor. Bu arada videolar hızlı hızlı çekiliyor çünkü jammer'ları uzun süre açık tutamıyoruz etrafa ilgilenmesin diye. Evet.
Evet.
Oradaki diğer C R P'ler cortladı. <laughs> Tabiri caizse. Yani sıfır uydu oldu.
Evet.
Ee, bizim C R P'ler bağlantımız devam ediyor.
O. Evet.
Evet, burada görüyorsunuz. Diğer uydular sıfırken biz on bir, on dört, on sekiz, yirmi uydu görüyoruz. Ve diğer firmalı, diğer başka C R P'ler sıfır arkadaşlar. Değerli konuklar. Evet. Böyle bir tecrübemiz var. Böyle bir yeteneğimiz var. Bunu, e, bugün lansmanı gerçekleştirdik ve bu lansmanla tüm Türkiye'ye de duyurmak istedik. İnşallah, e, hani ülkemize, vatanımıza öncelik olmak üzere, e, faydalı işler yaptığımızı düşünüyorum.
Harun Hocam birazcık da V sekize bakar mısın?
Değerli platform üreticileri, değerli, e, diğer firmalar, askeri firmalar, askeri kullanıcılar bunu değerlendirmelerini önem özellikle istiyoruz.
D J I zaten sıfır. Evet. Boraj V sekizi görüyorsunuz. Diğer bizim V dört ve V sekiz sıfırlanmadı.
Biz sürekli testteyiz. Buyurun siz de gelin, testlerimizi görün. Hani canlı olarak birçok askerimizin, birçok jandarma mensuplarımızın önünde testleri yaptık, gerçekleştirdik, yapmaya da devam ediyoruz.
Evet, görüyorsunuz aynı yerdeler.
Ee, değerli vaktinizi harcayıp bizi dinlemeye geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.